Doktordan cinsel destek ilacı veya tavsiyesi alınabilir. Çünkü insanın cinsel ilişkisi ve o ortam neticede sağlıkla ilgili, beden yapısı ile ilgili bir konudur. Tıp, doktor, insan sağlığının ilgilendiği alandır. Ya da doktorun alanı insanın sağlığıdır. Cinsel ilişkide neticede yüzde yüz denebilecek oranda sağlıkla ilgili olduğuna göre yetersiz, kudretsizlik, ilişki veya arada çıkan sorunlar, erken boşalma ve benzeri iktidarsızlık gibi sorunlarda doktordan destek alınması gereklidir bile. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.